Büyükşehir Belediyesi Sağlık ve Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı'na bağlı Sağlık İşleri Şube Müdürlüğü personeli tarafından İzmit'in köylerinde yaşayan vatandaşlara hasta refakatçi eğitimi verildi. İzmit'e bağlı muhtarlar vasıtasıyla tespit edilen ve çeşitli rahatsızlıklardan dolayı yatağa bağımlı olarak yaşayıp bakıma muhtaç olan 45 yatalak hastaya ve hastaların refakatçilerine deneyimli eğitim hemşireleri tarafından verilen eğitim kapsamında yatak yaralarının engellenmesi, hastanın temizlik ihtiyaçları, cilt bakımı, tırnak kesimi, banyo, hastaların beslenme ve ilaç kullanımı, fiziksel egzersizler ve psikolojik destek konularında bilgiler aktarıldı.
Böyle masaj yapacağız. Buradaki kasları da hareketlendirmiş olacağız.
Mümkün olduğu kadar kepekli vermeye çalışın ve bir dilim Bir dilim gibi hani az
Kepekli alıyorum devamlı.
Köy ekmeği dokunuyorken bıraktırdılar onu.
miktarda, önemli olan bu. Evet, az miktarda vermeye özen gösterin lütfen.
Tabii, aynen öyle.
Doktorunuzun verdiği diyet
Bu eğitimlerle birlikte bugüne kadar İzmit'te toplamda 1200 yatalak hastaya hasta refakatçi eğitimi verilmiş oldu.